Norveç'e yapılan yolculuk, insanı ilk anda büyüleyen bir sessizlik ve ışıkla karşılar. Burada doğa, adeta bir rüyanın parçası gibi huzur ve dinginlik sunar. Dağların arasından süzülen kuzey ışıkları, gökyüzüne bakarken kalbinizi ısıtır. Yolculuğun başında keşfetme arzusu ve duygusal bir heyecan iç içe geçer. Her adımda Norveç'in eşsiz atmosferi sizi daha derin bir keşfe davet eder. Sessizlik, doğanın sesiyle birleşir ve yolculuğun ruhunu şekillendirir. Norveç'in fiyortları, su ve taşın milyonlarca yıl boyunca süren eşsiz bir dansının sonucudur. Buzulların sabırla şekillendirdiği bu vadiler, bugün dünyanın en etkileyici doğal manzaralarını sunuyor. Her bir fiyort, doğanın gücünü ve zamanın izlerini taşıyor. Norveçliler için deniz, dağ ve gökyüzü ayrılmaz bir bütün. Onlar doğayla savaşmak yerine onunla uyum içinde yaşamayı seçiyorlar. Bu topraklarda insan ve doğa arasındaki ilişki derin bir saygı ve dengeyle örülmüş durumda. Norveç gecelerinde gökyüzü, Aurora Borealis'in renkleriyle adeta bir sanat eserine dönüşüyor. Yeşil ve mor ışıklar sessizliği büyüye çevirirken bu olağanüstü doğa olayı insanı derinden etkiliyor. İskandinav efsanelerinde kuzey ışıkları, tanrıların kalkanlarından yansıyan parıltılar ya da cennete giden yolun işaretleri olarak anlatılır. Herkesin kalbinde bıraktığı his ise ortak, hayranlık ve huzur. Aurora Borealis'i izlerken doğanın gücünü ve evrenin gizemini bir kez daha hissediyorsunuz. Oslo, Norveç'in modern yüzünü ve sürdürülebilir şehir yaşamını en iyi şekilde temsil ediyor. Şehirde geçmişin izleri, yenilikçi mimariyle kusursuz biçimde harmanlanmış. Oslo'nun sokaklarında yürürken hem Viking tarihini anlatan müzeleri hem de geleceğin şehir planlamasını görebilirsiniz. İnsanlar burada doğayla uyum içinde, sakin ve huzurlu bir yaşam sürüyor. Şehrin sessizliği, çevresindeki fiyortlar ve parklarla bütünleşiyor. Oslo, hem tarihi hem de çağdaş dokusuyla ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sunuyor. Tromsø, Arktik dairenin kalbinde yer alıyor ve burada hayat, kutup gecelerinin uzunluğuyla şekilleniyor. Güneş haftalarca ufukta görünmese de şehirde yaşam hiç durmaz. Kuzey ışıkları gökyüzünü her gece büyülü bir gösteriye dönüştürürken, insanlar bu doğa olayını günlük hayatlarının bir parçası olarak yaşıyor. Kutup kültürünün izleri, sıcak evlerde, geleneksel yemeklerde ve dayanışma ruhunda kendini gösteriyor. Tromsø'de karanlık yalnızca bir eksiklik değil, umut ve keşif için bir davet. Her yeni gün kutup yaşamının kendine özgü ritmini yeniden hatırlatıyor. Norveç'in tarihine yön veren Vikingler, cesaretleri ve denizcilik kültürleriyle bu toprakların efsanevi kaşifleri olarak bilinir. Yüzyıllar boyunca dalgalarla yarışan gemileriyle yeni dünyalar keşfettiler, özgürlüğü ve macerayı aradılar. Bugün ise Norveçliler, Vikinglerin mirasını farklı bir şekilde yaşatıyor. Bilim, sanat ve teknoloji alanındaki başarılarıyla atalarının keşif ruhunu modern dünyaya taşıyorlar. Her yeni buluş, her yaratıcı eser, geçmişin cesaretini bugünün yenilikçiliğiyle buluşturuyor.
Norveç'in kıyılarında hala Vikinglerin izleri sürülürken, bu miras toplumun kültürel dokusunda yaşamaya devam ediyor. Norveç mutfağı sade ama derin lezzetleriyle ülkenin ruhunu yansıtır. Taze somon, ren geyiği eti ve patates gibi yerel ürünler hem geleneksel hem de modern tariflerde sofraları süsler. Norveçliler, uzun kış gecelerinde şömine başında kahve içerken, yaz aylarında doğanın tadını çıkarmak için açık havada buluşurlar. Yemek kültürleri, doğaya duydukları saygı ve koruma bilinciyle şekillenir. Her lokmada Norveç'in temiz havası ve berrak suları hissedilir. Bu sıcak ve samimi yaklaşım, ülkenin kültürel zenginliğinin temel taşlarından biridir. Norveç, son yıllarda turizmde olağanüstü bir büyüme yaşıyor. Rekor düzeyde ziyaretçi sayıları, özellikle kuzey bölgelerinde altyapı ve çevresel baskıları artırdı. Lofoten Adaları gibi popüler destinasyonlarda aşırı turizm, yerel halk ve doğal yaşam üzerinde endişelere yol açıyor. Bu sorunları hafifletmek amacıyla Norveç hükümeti, konaklama vergisini düşürerek hem turistleri teşvik etmeyi hem de elde edilen geliri sürdürülebilir turizm projelerine aktarmayı hedefliyor. Altyapı yatırımları ve çevre dostu uygulamalar, ülkenin doğal güzelliklerini korumak için kritik öneme sahip. Norveç, turizmin getirdiği fırsatları değerlendirirken, bu büyümenin uzun vadeli etkilerini dengelemeye çalışıyor. 2025 yılı, Güneş'in 11 yıllık döngüsünün zirve noktasına ulaşmasıyla birlikte, Kuzey Işıkları Norveç semalarında olağanüstü bir görsel şölen sunuyor. Aurora Borealis, bu yıl son 10 yılın en güçlü ve etkileyici görüntülerini sergileyerek hem yerel halkı hem de dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçileri büyülüyor. Bu doğa olayı, Norveç'in kuzey bölgelerinde turizmin canlanmasına ve erken rezervasyon taleplerinin rekor seviyelere ulaşmasına neden oldu. Turistler bu eşsiz gökyüzü dansını izlemek için özel turlar ve konaklama seçeneklerine yöneliyor. Kuzey ışıklarının yarattığı büyüleyici atmosfer, Norveç'in doğal güzelliklerini ön plana çıkarırken sürdürülebilir turizm uygulamalarının önemini de bir kez daha hatırlatıyor. İskandinavya'nın serin iklimi ve büyüleyici doğal güzellikleri, son yıllarda Norveç, İzlanda ve Finlandiya'ya olan ilgiyi hızla arttırıyor. Özellikle 2024 yılında bu ülkelere yapılan seyahatlerde %40'lara varan bir artış gözlemlendi. Doğayla iç içe, sakin ve sürdürülebilir bir tatil arayışı, bölgenin cazibesini daha da güçlendiriyor. Gelecekte sürdürülebilir turizm uygulamaları ve çevreye duyarlı altyapı yatırımları sayesinde bu ilginin devam etmesi bekleniyor. İskandinavya, hem huzur arayan gezginler hem de doğanın korunmasına önem verenler için eşsiz bir rota olmaya devam edecek.